Bu bir bölü on altı ölçekli Henglong firmasının ürettiği bir R C tank. Bu full fonksiyon tankta altı adet motor bulunuyor. Tank bir oyuncak gibi kullanılmış, bazı parçaları kırılmış, eksilmiş, şu an kayıp. Özellikle de tankın kumandası yok. yirmi yedi megahertzlik altı kanal veya daha üstü kanala sahip bir kumanda bulmak çok zor. Tank çalışıyor fakat kumandası yok. Ben onun yerine elimde Huina'nın altı kanal bir kumandası var. Bu kumandayı buna adapte etmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Önce şuradaki kristali çıkarıyorum. Bu kristal değiştirilerek, kumandada eşleştirilerek farklı frekanslarda çalışması sağlanıyor. Kristalimizi aldık. Şunlar vida delikleri. Şimdi bu vida deliklerinden açmayı bir deneyelim bakalım. Şimdi kanalları bir sayalım. bir, iki, sağ sol üç, yukarı aşağı dört, atma beş, duman altı ve ses var. Bu modülün içinde tanka özel sesler var ancak bunun içinde ve bunun alıcısındaki devrede farklı bir ses modülü olacak. O da ekskavatörün ses modülü. Bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şimdi bütün bu bağlantıları sökeceğim mecbur. Benim alıcıyı buraya yerleştireceğim. Şimdi bütün bağlantıları söküp alıcıları bir çıkartalım.
Şimdi kısa kabloları alıcımıza uzatalım. Normalde bu namlu yukarı aşağı da oynuyor. Fakat onu hareket ettiren motor tepki vermiyor. Ya motorda bir sorun var ya bağlantılar kopmuş. Şimdi söküp bunu bir tamir etmeye çalışalım.
Şimdi üst kısımdaki dört motoru kumandamda denk gelmesini istediğim tuşlarla eşleyeceğim. Anten kablosunu da bağlayalım. Ben şimdi bunların speaker bağlantısını da yaptım. Bakalım nasıl bir ses çıkacak. Bunu da L E D çıkışlar olarak ayarladım. Güç verelim. Tank sesi gibi değil ama yine de bir ses var. Bu sesi kumandadan açıp kapatabilirim. L E D bağlantıları da tamam. Şimdi bütün bu kablo kalabalığını toparlayıp test sürüşümüzü yapabiliriz. Evet, tankı toparladık. Şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Test için bu pili kullanacağım. Sonraki videoda tankın eksik parçalarını tamamlamaya çalışacağım.